Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kakaolu puding tarifi vereceğim. Malzemelerimiz bir litre süt, dört yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı mısır nişastası, bir yumurta, bir su bardağı toz şeker. Hepsini iyice karıştırıyoruz. Sonrasında ocağın altını açıp kaynamaya başlayana kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Ocağımızın altını açtık. Kaynama noktasına gelene kadar karıştırıyoruz. Pudingimiz kaynadıktan sonra, göz göz olduktan sonra altını kısıyoruz. iki üç dakika daha karıştırarak kaynatıyoruz. Sonrasında ocağın altını kapatıp bir tane vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağını içine atıp iyice üç dört dakika kadar, mikseriniz varsa mikserle, yoksa el çırpıcısıyla iyice karıştırıyoruz. Ve kuplarımıza doldurup istediğiniz bir bardak servis şekliyle sunuma hazır hale getiriyoruz. Afiyet olsun.